Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. İsterseniz hemen geçelim. Benim arkadaşlar eskiden bir P U B G hesabım vardı. Ama o silindi. Ondan bir iki üç etti. Bir yeniden bir bakalım. Arkadaşlar bir, üç, böyle yazayım. Evet, tıkladığımda bu. Gördüğünüz üzere buz diyarı M dört yüz on altı vardı. I D'm buymuş. Giriş yapabilirim. Yaparım sonra. Hemen geçelim arkadaşlar oyunumuza. Ben Erangel'e girmeyeceğim. Arena takımlı ölüm maçı. Benim bir sürü şeyim var. Kar doksan sekizim olabilir. Ben, e, P doksan fullledim. Ama, e, Kar doksan sekizimde bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Hemen şöyle yapıp girelim. Ee, takımlı ölüm maçımıza. Bir iki maç atacağım. Başka atmayacağım. Hemen oyuna geçelim. Hem, e, şu kayma oranından ben biraz iyi oynuyorum. Onu seviyorum çünkü. Güzel oluyor.
Team match, let's go.
Gördüğünüz üzere. Ee, bir dahakinde yaparız şeylerini. Ben böyle geçelim. Biraz adam öldürmek istiyorum.
First point for the red team.
Aa, bir sürü adam var. Ben görmüyorum ki. Başarırız.
Reloading!
Attım. Gel gel.
Killed!
Aldık. Vay vay vay. Çakala bak.
Clear!
Ben yer miyim kardeş?
Expired!
Hepsini öldürüyorum arkadaşlar. Ah. Öldüm valla. Bakalım.
Ah, D P yirmi sekiz de ne silahmış ha. yedi altmış iki de güzel. O kadar da olamaz. Bak yanında da arkadaşları var ha çakalın. Ah! Yanlış yaptım. Biraz silah gerektiriyor e, M dördü almak için.
Cover me!
Uf, çok güzel oynuyorlar. Birisi geldi. M dört var. Kayboldu.
Reloading!
Open your eyes.
Dead!
Çok kişiler ya.
Killing spree for the blue team!
Ha, hepsini gördüm.
The red team is in the lead.
Oha, onlar on, biz on yedi kişi öldürmüşüz, onlar bizden yirmi kişi. Bir dakika. Nerede üç kişi? Zaten normal üç kişiymiş. Bir şey yapmaya gerek yok. Ha, gördüm. Hem arkadaşlar şarjör değiştirirken
Expired!
e, hızlı yürüyemiyorsunuz.
Killed!
Örnek olarak gösterdim.
Cover me!
Aha, gördüm. Ay! Aga nereden görüyor bu ya? Gözümü gözüme attı. Biraz da ben fazla tepki veriyorum.
Enemy down!
Hop.
Reloading!
Cana bak bir de. Şu kaskı alayım bari. Aha, buradan geliyorlar. Abicim nereden görüyorsun yani?
Aha.
Killed!
Abimiz de güzel oynuyor yani.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ha. Bir şey demeye hakkım yok. Kar doksan sekizin tadı. Konuşacak lafım yok yani. Çok fazla iyi oynuyorlar biraz.
Clear!
<laughs> Şimdi küfür etmeyeyim de.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Adamlar da bayağı gelişmişler. Bence bu biraz çekişmeli olacak.
Target down!
Aha ölür. Ah, vuramadım. Ya ya. Hop hop.
Enemy down!
Red team victory!
Hayır. Ya bu ne ya? Sonunculuğa bak bir de. on iki kill alarak. Zaten doğru düzgün birisi yokmuş ki. Bunları geçelim. Görevler. Hepsini alalım böyle. Çünkü bayağı param birikecek benim. Şunu almayı düşünüyorum. Şöyle shop'a gidelim. Benim on altı bin şeyim var. Aa bir dakika lan. on altı bine ben bir şey görmüştüm. Ödülleri al. Ben Scar alır mıyım? Bir saniye. Bakın şurada çok güzel şeyler var. Scar kaça veriyormuş? Ha. Üst şeyini vermiş. P P. Her şeyde Prime istiyor ya. Çakacağım Prime'larına. Şunu almayı düşünüyorum yetmiş iki bine. İtin şeyine benziyor. İt zaten.
Yani küfür olarak değil. O yazın bir film çıkıyor o. Bu neymiş kardeş? Hmm. U C ile otuzmuş. Lan. Şu Prime istiyorlar ya. Sinir oluyorum. Baksana. Hepsi Prime'lı. Hala şey yapmışlar. Bir plan. Güzel bir şey bak. Nereye takılıyor lan bu? O beş bin, yüz sekiz bin kalıcılık. Paramı harcamıyorum boşuna. Arkadaşlıklara bakın. Hep kanka. Onları öldüreceğini biliyorum inşallah. Şimdi şöyle gidelim. En son oynadıklarım mı arkadaşım mı? Bir onlara baktım. Bir maç daha atalım. Ne oldu? Onu görmedim ama. Aa, geldi bir şey. Hemen geçelim bunları. Hadi geç geç geç. Bekleyemez. Tamam hadi bakalım. Daha üç kişiyiz. Dört kişi tamam. Hop. Korktuk. Kardeşim. Ne haber?
Team match, let's go.
Şöyle gelelim. Gerçek çekişme maç.
The blue team has scored for the first time! No mercy!
Hoppala. Alırız kardeş. Şu sıkıyorum önlerinden.
Cover me!
Koştuk bir iki kişi ama. Eee, süreniz de ne kadar zor.
Killing spree for the blue team!
Sen kimsin ha?
Reloading! Expired!
Bay. Dört komboyu kaybetmek istemiyorum. Çok önemli bir şey çünkü kombolar. Önemli ötesi de. Aha. Şarjör bitti. Heh, aldık.
Killing spree for the blue team!
Hepsini öldürdük. beş. Hayır. Ya. Kardeşim.
Enemy down!
Nerede bu? Heh. Hadi bay bay.
Target down!
Tek basımlık.
The blue team is in the lead.
Hop.
Clear! Dead! Killing spree for the blue team! Killed! No mercy!
Of, çok iyi.
Reloading!
Hiç bilmiyordum orada biri olacağını. Dur lan. Ben öldürecektim onu. Hiç mermim yok. Boş harcadım az önce.
Clear!
sekiz kombom var arkadaşlar. Alalım, neyim var? Aha. Gitti hepsi. Boşuna. Karşım.
Target down!
Hadi bay bay. on beş dakika.
Great.
Oh.
You're about to win.
Az önceki hareketi çok güzeldi.
The blue team is heading to a perfect win!
Çok beğendim kardeşim.
Cover me! Nice shot!
Eh, bir dakika şarjım. Hop. Yemezler. Yedik şimdi de. Hadi
Blue
Killing
bitirelim.
team victory.
spree for the blue team!
Bitti. Aa, M P V ben olmuşum çünkü on yedi leş. Çok iyi. sekiz combo da yapmışım. Bu da güzel. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.